Arşın kubbelerine adı nurla yazılan ismi semada Ahmet yerde Muhammed olan Yedi katlı göklerde hak cemalini bulan Evvelahir yolcusu ya Hazreti Muhammed. Sağınak nur yağmurları inerken yedi kattan O gece sendin gelen ezel kadar uzaktan Melekler her zerreye müjde verirken haktan o gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed. Güneşler o gecenin nuruna secde derken Yıldızlar meşk içinde kainat vecde derken Bütün hamdu senalar yüce Rabbe giderken o gece sen din gelen ya Hazreti Muhammed Muhammed O gece sen din gelen ya Hazreti Muhammed Kabe'de şirk taşları putlar yere dönerken Cehalet bayrakları birer birer inerken Bin yıllık küfür ateşi ebediyen sönerken O gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed o gece ve günü mucizeyle kururken Kisra saraylarında sütunlar savrulurken Arzdan arşa alemler rahmetini bulurken O gece sendin gelen ya Hazreti Muhammed sen ki doğum kundağı ak bulutla ürülen Doğar doğmaz Allah'a secde emri verilen Alnında alemlere rahmet tacı görülen Kainat efendisi ya Hazreti Muhammed Kainat efendisi ya Hazreti Muhammed Gönül gözü görmeyen can gözünü neylesin dünyada dönmeyen dil mahşerde ne söylesin mevla bütün beşeri ümmetinden eylesin sancağının altında ya hazreti muhammed Hak ile kul vuslatı o ilahi düğünde Hiç kimseden kimseye fayda olmayan günde Hasatları hastartan o terazi önünde Noksanlarım bağışlat Ya Hazreti Muhammed Miraç gecesi bir bir Açılıyorken göküler Seni selamlıyorken Her katta peygamberler Öyle bir an geldi ki durdu bütün melekler. Hakka yalnız yürüdün ya Hazreti Muhammed. Hakka yalnız yürüdün ya Hazreti Muhammed. Hakka yalnız yürüdün ya Hazreti Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.